Merhaba sevgili izleyiciler. Ben evinizin kuantum astroloğu Astrogen AyselYıldızbakan. Bir kez daha Dev TV ekranlarından sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız gönüldaşlarım? Evet, tutulma haftasını yeni açtık. Hepiniz yorgun, belki ne yaşayacağız, ne olacak, artık ben yolun sonuna geldim, bu iş burada bitti derken biraz kendinizi huzursuz hissediyor olabilirsiniz. Çok normal, çok normal. İnanın hepimiz bu endişeleri, bu korkuları, bu huzursuz ruh hallerini yaşadık, yaşıyoruz. Bütün burçlar her yerden etkileniyor. Çünkü oldukça sert etkileri olan bir tutulmaydı. Şimdi bu hafta sizlere 17-23 Mart haftasını anlatıyor olacağım. İki tutulma arasındaki arafta bir hafta aslında ve dedim ki hazırsanız başlıyoruz. Evet, bakalım bu haftayı öncesinde konuşalım. Bu hafta aynı zamanda biz, lütfen beni de unutmayın, sizlerden rica ediyorum. Astrologların gününü, astroloji gününü, astrolojik yeni yılımızı da kutluyor olacağız. Bugün buradan bu camiaya yüreğini adamış, hayatını adamış birçok bizden önceki gelen astrologlara sonsuz kez teşekkür ediyorum. Ve bizimle birlikte de gerçekten etik değerlere ve yeminine uygun astrologların da bütün canlarımızın astrologlar gününü, astroloji günlerini kutluyorum buradan diyorum. Şimdiden bir söyleyeyim. Evet efendim, bu hafta 17 Mart Pazartesi günü haftaya Güneş ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu ile başlıyoruz. Bu aslında çok özel bir enerji. Çünkü Kuzey Ay düğümü yeni bir yaşam formu demektir. Yeni kadersel etkiler demektir. Güneş de oraya artık bizim dış enerjimizin, kişiliğimizin, karakterimizin uyumlanması demektir. Demek ki neymiş? Biz artık ayrılmak zorunda isek, bırakmak zorunda isek, gitmek zorunda isek, ne yapacak isek bu isekleri artık yani kabule geçiyoruz. Yeni bir şeyin, bu işin bitişini, bu ilişkinin sonlanması gerektiğini kabule geçiyoruz diyebiliriz. Bu bizim içimizde yeni bir ışık, yeni bir hayal, yeni bir vizyon oluşturacak da aynı zamanda yeni yol açacak da bir enerji diyebilirim. 18 Mart Salı günü efendim şu namı diğer Merkür Retromuz, yani X mi Next mi sorularının çok gündemde olacağı MerkürRetrosu başlıyor.
Evet efendim, bu hafta bir de hiç şeyde yokmuş gibi MerkürRetrosu da geliyor. Tabii Koç burcunda olacak MerkürRetrosu. Bu özellikle araçlar, yani yollardaki konular, bakın hava yolları, karayolları, demirle ilgili konular, yani demir olduğunda bütün araçlar, elektrikli ev aletlerinden tutun hepsiyle birlikte bunlara dikkat edin. Kazalara, yangınlara, MerkürRetrosu'na ve bu aletlerin bozulma risklerine de tabii dikkat ediyoruz. Tabii kafa ile ilgili konular Koç'ta olduğu için Merkür, kafamızın içerisindeki zihin yangınlarına, sigorta devrelerinin atmasına da dikkat diyoruz. Bu anlamda da MerkürRetrosu Nisan'ın yaklaşık 5'ine kadar devam edecek. Tabii gölge süreçleri de olacak. Yaklaşık olarak 3 haftalık bir süreç MerkürRetrosu olacak ve bu süreç içerisinde hemen bir tüyo vereyim. Şimdi soruyorsunuz bana hangi burçlardan haber gelir? Çünkü MerkürRetrosu eski ilişkiler, eski sevgililerden de olabiliyor. Bir kere koçlara çok rağbet olacak gibi görünüyor. Sevgili koçlar, bir numarada siz varsınız. Size ex ilişkiler, partnerler, arkadaşlıklar, yarım kalan ne varsa gelebilir. Sonrasında aslanlar olabilir, yaylar olabilir, teraziler olabilir ve ikizler olabilir. Bunlarla ilgili ekslerin daha yoğun enerjileri olabilir. Tabii ki de tüm burçlarda veya haritanızın bu bölümlerinde etkileşen varsa, yani işte atıyorum 3. evden etki alıyorsunuzdur. Eski arkadaşlarınızla ilgili olabilir. 5. evden alıyorsunuzdur. Bu çocukluk arkadaşınız da olabilir. Çocukluk aşkınız da olabilir. Yani harita kombinasyonlarını bütünsel bakmamız gerekiyor. O yüzden sadece burç olarak almamalıyız diyorum her zaman, siz biliyorsunuz. Evet, 19 Mart Çarşamba gününe geldiğimizde ise Güneş-Neptün kavuşumu var. Bu ayılmak demek aslında. Yani Neptün yanılgı, Güneş orada somut bir şey. Yanılgılarla birlikte olmak, neye yanıldığımızı, niçin kandırdığımızı, kandırıldığımızı, nasıl kandırıldığımız konusunda da bir idrakın oluşması demek. Bu aynı zamanda bağımlı olduğumuz bir ilişki olabilir. Buna da artık iradeyi koyacak. Çünkü hemen akabinde Güneş Koç'a girecek, bir irade ve savaş gücü olacak. Koyabilecek demek diyebiliriz. Bu Güneş-Neptün kavuşumunu mutlaka böyle dua, dilek, ritüel anlamlarında da değerlendirelim. Hatta bu haftanın içerisinde Kadir Gecesi'nin olma olasılıklarından biri olabilir Güneş-Neptün kavuşumu. Çok önemli bir kavuşum. Çünkü spiritüel konular, vicdanla ilgili, merhametle ilgili konular ve yardımlaşmakla ilgili konular. Özellikle bunu bu anlamda kendimize, çevremize, toplumumuza yardımlaşarak, bu bir gülümsemek bile olabilir. Gerçekten yolda yürüyen çok mutsuz, sert görünümlü bir insana bir küçücük bir gülümseme bile onun mutlu olmasına sebep olabilir. Kelebek etkisinin ne olduğunu siz biliyorsunuz artık, o kadarını anlatmayacağım.
Evet, bu Güneş-Neptün kavuşumunda böyle diyebilirim. Tabii ki de Güneş'in analitik derecede olması artık son derece olayların patlak vermesine sebep olacaktır. Duyguların çok fazla ortaya dökülmesine sebep olabilecek bir enerji var gökyüzünde. İki tutulmanın tam ortası. Hani bir tutulmanın üzerinden bir hafta geçti. İkinci tutulmaya doğru böyle ayın evresi de ortaya dökme konularını çok fazlasıyla çıkarıyor. Zaten gelecek olan tutulmada bunu artık harekete geçirecek bir şey ama şu an bu karşılaşmalar çok fazlasıyla da yine olacaktır. Balığın enerjisinde tabii bu nedir? Spiritüel konular, ilaçlarla ilgili konular, sağlık sektörü, özellikle hastane, hapishane, zihinsel sağlıklar, yaşlı bakım evleri gibi konularda gündemler yine olacaktır diyorum. Tabii ki ruh sağlığıyla ilgili konular birçok ön planda olacak. Toplumun genel kolektif enerjisi ve etkisi içerisinde bu aynı zamanda geçtiğimiz tutulma etkisiyle spiritüel konuların ya da spiritüelin bir inanç sistemi haline nasıl dönüştüğü ya da bir rant, bir çıkar, bir ticari meta haline nasıl dönüştüğüyle ilgili konular böyle devam ediyor olacak diyebilirim. Daha yeni dökülmeler olacaktır. Evet, 20 Mart Perşembe gününe geldiğimizde işte burada bu bir ingres haritasıdır aynı zamanda astrolojik teknik terimi olarak. İngres demek mevsimsel giriş haritasıdır. Bir mevsime giriş haritasıdır. Biz modern ve klasik tabanlı modern astroloji üzerinde tropikal zodyak yani mevsimsel zodyak kullanırız. Zamanın enerjisini yorumluyoruz. Bu zamanın enerjisi de ilkbahar, yaz, sonbahar, kış dediğimiz 4 ana zaman diliminden oluşuyor. Yani mevsimlerin zamanında oluşuyor. Dolayısıyla İngiliz harita, yılın ilk İngiliz haritası çok önemli. Bu harita üzerinden size bir şeyler aktaracağım ve yorumlarımı yapacağım. İngiliz haritasında hem astrolojik olarak yeni yıl demektir. Yeni yıla giriyoruz. Yeni yılı kutladık ya, astrolojik bir yeni yıla giriyoruz. Ve nasıl giriyoruz? 0 derece 0 dakika Güneş Koç burcuna geldiğinde biz astrolojik olarak yeni yılımızı kutlarız. Bu arada benim haritamda MC nokta 0 derece Koç. Buradan da bu tiyoyu vereyim. Yani astrolog imaresini gökyüzü astrologlar günü ya da astroloji anı zamanına da zaman olarak vermiş. Bunu da ilk defa söylüyorum. İlk defa burada söylüyorum. Hiç daha kimseye açıklamamıştım bu kadarını. İtiraf.com. Çünkü Venüs'ün üzerinde tutulma oldu. Anlatayım biraz bize bilgileri istiyorum. Şimdi burada Bu yeni yıl haritamızda, mevsimsel olarak yeni yıl haritamızda yükselen burçla ilgili biz hani yıllık öngörüyü nasıl yaparız astrologlar? İşte bu haritalara bakarız ve bu haritanın yükselenine bakarız. Yani ufukta ne yükseliyor? Şimdi burada baktığımızda ufukta Yengeç burcu yükseliyor. Öncü yükseliyor. Öncü değiştiren, hareket eden, keşfeden, atak olduğu için yılda 4 tane, yani 4 mevsim gündem değişecek, olaylar değişecek demek istiyor. Dolayısıyla eğer sabit olsaydı biz bir ilk 6 ay, ikinci 6 ay gibi de bakabilirdik. Ama bu yılın enerjisine baktığımızda yılda 4 tane, 4 ingres haritasına da bakılması gerekiyor diyor. 23 Mart'a geldiğimizde önemli bir kavuşumumuz var. Aslında bunu bir nevi Venüs tutulması olarak düşünün lütfen. Cazimi diyorlar, karma astrolojide Nemesis diyorlar. Geçtiğimiz haftalarda size anlattım Venüs'ün hallerinden detaylı bir şekilde anlattım. Yeni bir döngüye başlayacak ve Güneş retroda kavuştuğunda, aslında retrodayken geçtiğinde Nemesis ve Lucifer haline geçiyor. Yine bir 1,5 yıllık bir süreç pentagramı oluşturabilmesi için o 8 yıllık döngüdeki pentagramın yıldızın bir köşesini oluşturabilmek için ki 1,5 yıllık bir süreye geçiyor. Yaklaşık olarak daha öncesinde de söylemiştim. 29 Ekim, hatta 24 ve 29 Ekim olarak anlatmıştım. 2026 tarihinde artık bu Venüs'ün olumsuz, yani para ve aşkla ilgili konulardan bahsediyorum. İlişkilerle ilgili konulardan bahsediyorum. Ülkemizin haritasındaki bizi yoran, bizi üzen, bizi çaresiz bırakan ve kriz oluşturan bu enerji değişecek. Son 18 ay diyebilirim. Bir nevi Venüs tutulması diyebilirim. Ne zaman? 23 Mart Pazar günü, benim ilk anne olduğum gün, yani oğlumun da doğum günü. Bakalım yeni bir Venüs döngüsüne başlıyor. Venüs Nemesis Güneş kavuşumuyla olacak. Akabinde Lucifer, yani ışık getiren, daha savaşçı, daha hırslı, yani Amazonik bir yapıda olacak. Bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi biraz <clears throat> burada şu ingres haritadan bahsetmek istiyorum. Astrolojik yeni yılımızın giriş haritasından bahsetmek istiyorum. Bir kere İzmir'den baktığımızda yükselenimiz 0 derece Yengeç burcunda, yükselen ve güneş arasında tek kare, tam 90 derecelik bir tek karemiz var. Bu da yakınlarımızla olan toplumsal konularla ilgili, işimizle ilgili konularda girdiğimiz çatışmalar, gerginlikler ve huzursuzluklar diyebiliriz aslında. Tabii burada özellikle Uranyen'le baktığımızda çok ilginç göstergeler görüyoruz ki bunları size işaretli olarak da verdim.
Bakın burada Lakasis dediğimiz bir moryalar, şu üç morya, burada kader yazgı tanrıçaları var. İşte İskandinav mitolojisinde Nornlar deniyor ona. Skuld, Verdandi ve Urda diye. Yunan mitolojisinde de Lakasis, Kloto ve Atropos deniyor. Şimdi burada Lakasis yani sürdüren, eğiriyor ipi, çeke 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 her şeyi sündüren, uzatan, devam ettiren, çekişen diyelim. Lakasisimiz haritanın tepe noktasında. Fakat şöyle bir ip gibi düşünün. Haritanın tepe ve dip noktalarını düşünün sevgili gönüldaşlarım. Dip noktasında da Atropos var. Yani Atropos'ta bu iş bitti artık. Bu sonlandı kökte. Haritanın dip noktası olduğu için kökten bitecek. Yani her ne kadar toplum önünde şöyle bir örnek vereyim. Bu evlilik devam ediyor gibi görünse de artık bu aslında içeride bitti. İşte bu hükümet atıyorum işte Japonya'daki hükümet attım ütopik olarak. Her ne kadar yönetiyor gibi görünse de artık bu kökte artık bu iş bitti gibi göstergeleri var. İlginç bir zamanlar karşı karşıya, zaman dilimleri. Diğer taraflarda açılarına tam böyle haç olarak baktığımızda, haç dediğimiz bu dört kutupta baktığımızda Mars, Şiron, Ay, efendime söyleyeyim ve Atropos ve Lakasis devreye giriyor. Bunların hepsi yani mücadeleci, daha kızışmış, daha eski hesapların artık kapatılamayacak ve sonlandırılması gereken süreçlere doğru giriliyor. Fakat bunlar sündüre sündüre devam edecek. Devam ediyor olsa da bunlar sadece göz önünde görünenler diye söyleyebilirim. Bu anlamda vereceğim bunları ilişkiler olarak düşünün. Ekonomi, yani bu bir şirket olabilir, iş yeriniz olabilir. Yani siz dükkan açık görünüyordur ama arka tarafta nasıl kapatacağınızın hesabını yapıyor olabilirsiniz. Bu aynı zamanda bir şirket içinde böyle. Bu yeni bir başarı planı içinde böyle, başarısızlık planı içinde böyle. Olumlu ve olumsuzu her zaman için birlikte düşünmemiz gerektiğini unutmamız gerekiyor. Fakat özellikle ekonomi ve piyasalarla ilgili konularda yani dünyanın içerisinde bulunduğu bu ortamlar ve döngüsel tarihe baktığımız zaman geçmişteki ne bileyim durağanlık ya da devalüasyon gibi gibi ekonomideki krizli dönemlerin tekrar zamanları olduğunu söylüyoruz. Birçok iş yerinin kapandığı haberini, büyük firmaların haberlerini hep birlikte alıyoruz, haberlerde izliyoruz. Tabii bunun içerisinde Hırslar, bencillikler, etik değerlere sahip olmamak, işçi haklarını gütmemek, yönetmek birçok şey olabilir. Yani bunlar bize göre karmik sebeplerdir. Çünkü karma eylemdir. Hani bu her neyse artık bilmiyoruz. Hakkın terazisi haktır. Mutlaka hak edenlere de hakları teslim edilecektir. Tabii bu tutulmalar Balık ve Başak hattındaki 29 Mart'ta da olacak. Bu artık bitiriyor, koçu bitiriyor. Yani başlanılması gereken olaylar başlanacak döngüye giriyor. Bunun hemen öncesindeki bir hafta gökyüzünde güzel etkileşimleri de var. Daha sakin, daha ne yapacağımızı planlayarak, hissederek, düşünerek, hesap ederek geçirmemizde fayda var diyorum ve burçlara kısa kısa birer cümleyle söylüyorum. Çünkü bütün burçlar etkileniyor. Burada koçlar birinci evinize güneş geliyor. Tabii bu arada burçtaşlarımın, ben de bir güneş koç kızı olarak bütün burçtaşlarımın doğum günlerini kutluyorum. Koç burçları için en cesur, en dürüst burçlar denir, kaşif denir. Bu yüzden ben de bir kaşif astroloğum. Güneşimin enerjisini güzel yansıtıyorum. Bir 10. ev güneşiyim ben de. Kendi haritamın içerisinde. Hepinizi iyi ki varsınız ama biraz sakin olun. Hani bu Venüs retrosu var, Merkür retrosu var. Hani biraz sakin olmakta, öfkeye yenilmemekte fayda var. Koçlar kavgacı, öfkeli ve savaşçı denilir. Ama koçlar başkalarının hakları için bu savaşa girerler. Başkaları için gidip keşfederler, ülke fethedenler, imparatorlar, padişahlar koç enerjisi taşırlar, peygamberler koç enerjisi taşırlar. Bunu toplum yararı için yaparlar diyorum. Buradan altını çiziyorum bir koç olarak. Sevgili koçlar, birinci evinizde güneş geliyor. Aydınlanıyorsunuz, ışıldıyorsunuz. Pırıl pırıl parlıyorsunuz burada şekil A'da olduğu gibi. Venüs retrosu sizde, Merkür retrosu sizde. Ne yapmak istiyorsunuz? Tekrar, tekrar, tekrar düşünüp sorgulamanız gereken süreçler diyorum. Tabii ki Kuzey Ay düğümü de sizin 12. evinizde. Artık bilinçaltınızda gizli kalmış konulara da doğru gidip bunları akışa teslim etmeniz gerekiyor. Arkanızdan mı konuşuldu? Dedikodu mu yapıldı? Size haksızlık mı edildi? Hainlik mi edildi? Bırakın, Allah'a bırakın. Allah var, gam yok değil. Sevgili boğalar, sizin de 12. evinize ışık geliyor. Zaten Venüs orada, Merkür orada. Yani kafanızın içerisinde sürekli iş yokluğu, para yokluğu, bununla ilgili bir kıtlık bilinci oluşturmuş olabilirsiniz. Umarım ve dilerim bu güneş size oraya aydınlık, umut getirir. Yani ışık getirir. Bu karanlığı açılmasına sebep olur. Çünkü sizin de yani bununla ilgili bilinç dışı alanınızda kontrolsüz bir şekildeki korkularınız, geriye dönük hesaplaşmalarınız var. Bunları çözümlemenizi öneriyorum. Oraya ışık tutabilirsiniz. Aynı zamanda zihinsel problemler varsa, görünmeyen konular varsa bunlar da görünür hale gelebilir.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizlere geldiğimizde 11. evinize geliyor ışık. Venüs orada, Merkür orada, sizin umutlar evinizde. Birçok böyle sosyal arkadaşlarınızla çok fazla birlikte olabilirsiniz. Orada kankalarınızla ne bileyim bir yardımlaşma kuruluşları olabilir. Hayvanlara yardım, işte sokakları, çocuklarına, insanlarına yardım, birçok şey yapabilirsiniz. Güzel görünüyor, kalabalık görünüyor. Bu süreçler arkadaşlık ilişkileriniz ve geleceğe yönelik umutlarınızla ilgili hareketlilik ve canlılık var. Bunu söyleyebilirim. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Efendim ben de bir yükselen yengecim bu arada hemen. Ya sahne sizin, sahne sizin. Kariyerinizde ışıl ışıl parlayacaksınız Allah'ın izniyle. Kendime de söylüyorum. Verdiğiniz mücadeleler, bütün ait olup sahip çıktığınız bütün değerleriniz, bunlarla birlikte kaç yıldan beri verdiğiniz bu mücadeleleri toplum önünde artık göstereceksiniz ve siz de kariyerinizle ilgili çok ciddi adımlar atacaksınız ya da destekler de alabilirsiniz, mücadele de verebilirsiniz. Tabii ki her şekilde böyle toplumsal kimliğiniz ve görünümünüzle ilgili bir ışık gibi parlıyorsunuz efendim. 10. ev güneşi sizde. Evet, benim haritamda 10. ev güneşi. Sevgili aslan ve yükselen aslanlara geldiğimizde ise 9. evinizde güneş parlıyor efendim. Bu hukuksal konular, yurt dışı ile ilgili konular, eski uzakta olduğunuz ilişkiler, ticaret ağlarınız, ticari bağlarınız, dil öğrendiğiniz ne varsa kafanızın içerisindeki projeler, bunlar geriye gelecek ve bunlar sonuca götürebileceğiniz şeyler olacaktır. Büyük olasılıkla eski hukuksal konular ve hak edilişler geliyor, kapınızı çalıyor. Tabii güneş size de iyi gelecek Koç burcunda ateş olduğunuz için. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar 8. evinize geliyor. Burası biraz krizler. Burası ameliyatlar, operasyonlar, ne bileyim aldatma, aldatılma, cinsel konular. Burada bir şeyler var. Bakın bakalım, miras işleri var, nafaka işleri var. Ne var? Siz biliyorsunuz. Yoruma yazın. Bekliyorum. Geçen bir arkadaşımız Başak'mış, yazıp duruyordu böyle bitsin artık diye. Bekliyorum yorumlarınızı. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, karşınıza geliyor güneş. Tabii bu bir evlilik teklifi olabilir. Hatta ayrıldığınız bir partnerinizden veya eski eşinizden tekrar geri gelen bir teklif olabilir. Burada aranızda ama bir çatışma, bir sürtüşme, eskiye dönük halının altına süpürdüğünüz ne varsa bu sorunlar tekrar gün yüzüne gelip bir ego çatışmasına, benim, senin, bizim, benim gibi konulara devşirebilir diyorum. Bakın bakalım, bir 7 hattı gibi düşünün sizi de.
Sevgili akrep ve yükselen akrepler, iş arkadaşlarınızla ilgili konularda öfkenize yenilmeyin diyorum. Rutin hayatınızda, düzeninizde, orada iş yerinin düzeni, evinizin düzenini sağlamakla ilgili konularda öfke, kızgınlık, ağır sözler siz de yapmayın, duymayın da aman ha diyorum. Sağlık konularına dikkat, kafanızın içerisi çok karışık olabilir. Burayı biraz rahatlatmak gerekiyor. Fiziksel sağlıkla ilgili konular, evcil hayvanlarınız varsa bunlarla ilgili konulara da bir bakın. Belki bir evcil hayvan da edinebilirsiniz bu süreçte. Bilmiyoruz artık. Sevgili yay ve yükselen yaylara geldiğimiz efendim aşk burada. Ne dedik? Yengeçlere kariyer dedik. Aşkta yaylara diyoruz, yükselen yaylar. Bakın yatırım araçlarınızla ilgili konular, eski yaptığınız yatırımlar, belki kaybettiğiniz yatırımlardan bir fırsat geriye dönük olabilir. Eski aşklar sizin kapınızı net çalabilir. Çocuklarla ilgili konular, çocukluğunuzla ilgili konular, böyle yaratıcılığınız, harekete geçiyorsunuz, heyecan içerisindesiniz. Güzel değerlendirin diyorum. O güneş sizin içinizi ısıtacak güzel bir güneş diyorum. Sevgili oğlaklar, dördüncü evinizde, yani kökler, ev, yuva, aile, taşınmaz mallarla ilgili konu, baba, ebeveynler, bunlarla böyle iki tutulma arası dikkat diyorum. Bu yine kariyeriniz ve eviniz arasında yaşadığınız huzursuzluklar, gerginlikler. Eve geri dönmek de olabilir bu. Evden soğumuş olabilirsiniz. Soğukluk enerjisi oğlaklarda. Tekrar ısınıyor olabilirsiniz. Evin sıcaklığını, hareketini, canlılığını da hissetmenizi öneriyorum size. Sevgili kova ve yükselen kovalar, 3. evinizde güneş geliyor efendim. Koç burcuyla birlikte yeni bir güneş. Bu yeni arkadaşlar da olabilir. Eski arkadaşlarınız, kuzenleriniz, onların vasıtasıyla tanışacağınız yerler, birlikte gideceğiniz, hareket edeceğiniz, kısa yolculuklara çıkacağınız şeyler de olabilir, planlar olabilir, hareketlilik var. Yani burada yine imzalar, belgeler, ehliyetler, araçlar, araç alım satımı gibi ya da geriye dönük bunlarla ilgili konu ve gündemler varsa yine bunlar sizin kapınızı çalabilir diyorum. Bakalım şimdi para kimde? Para kimde? Aşk dedik, kariyer dedik, bir de para diyelim. Balıklar. <laughs> Evet. Sevgili yükselen balıklar özellikle. Para evinize koç güneşi geliyor. Taze para demektir bu. Canlı para demektir. Yaşayan para demektir. Bu arada bedeninizle ilgili kafanızın içerisinde yeni fikirler, yani yeni bir canlılık, bedeninizi böyle tazelemek, yenilemek için meditasyon, işte ne bileyim spa, masaj, birçok şey de yapabilirsiniz. Ama bu taze canlı para diyorum daha çok. Para sizde balıklar.
Evet efendim, böyle anlattık. Sürçülisan ettiysek efendim affola diyoruz. Güzel zamanlar veyahut da sıkıcı ve yorucu da olsa tüm zamanlarda birlikte çok güzel ve güçlüyüz diyoruz. Kanalımıza abone olunuz. Bize güzel yorumlarınızdan, cömert sevginizden, enerjinizden mahrum bırakmayın diyoruz. Yeni bir yaşam sevinci, astrolojik olarak yeni yıl demek, yeni bir yaşam formu, tazelik, canlılık demektir, yeni umutlar demektir, değil mi? Burada bu haftayı da bu şekilde değerlendirelim. Yeni yılınız kutlu olsun efendim diyorum. Sevgiyle kalın.